Merhabalar arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün Silleli Avcı YouTube kanalımızda L E D core'lu kurşun aparatı yapacağız. Bununla bütün riglerinizi kullanabilirsiniz. Bir ucunu halka şeklinde, diğer ucunu kurşun aparatı ve hızlı değişim fırtınası şeklinde yapıyorum. Yaklaşık kırk beş santim civarında bir ip yapıyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir kurşun aparat, plastik takımı, bir tane hızlı değişim fırdöndümüz, kesmek için makas veyahut da benzer kesici malzemeler, bir boili tığ, çengelli boili tığ, bir de böyle yardımcı bir malzeme ile metremiz ölçmek için. Diğer malzemelerden gerekli olanlar burada kullanmak istediğimizde devamı burada. L E D core'umuzun işte hızlı değişim fırtınacılarımız. Ben bugün beş takım yapıp bitireceğim kendime. iki takımını yaptım. Dedim arkadaşlarla bunun nasıl yapıldığını paylaşayım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi <clears throat> L E D core'umuzun yapım aşamasına başlıyoruz. Yardımcı malzemelerimizi kenara alıyorum. L E D core'umuzu alıyorum. L E D core'umuzu yaklaşık elli elli iki santim kadar çıkartıyorum. Metremiz burada işe yarıyor. Şöyle ölçüyorum. Tam ayarlı olsun derseniz hepsini aynı ölçüde keserseniz daha yakın bir değer elde edersiniz. Şu an ben elli santimden kestim. Yaklaşık içerisinden şöyle altı santim kadar kurşunu kesiyorum. Ben bunları da atmıyorum. Belki bir lazım olur diye kenara koyuyorum.
Bu yaparken karşıdan da içine kaçıyor. Oradan ayarlayın. Kestik, şöyle yumuşak bir kıvama geliyor. Sonra böyle tığımızın ucunu, çengelini açıyoruz. Bittiği yerden kurşunu yatay bir şekilde sokup itekliyoruz arkadaşlar. Zaten bunun için de rahat hareket ediyor. Önce hemen bunu çıkarttıktan sonra yarısına kadar geçirip çengelin ucunu geçirtip kilidimizi kapatıyoruz. Ve bunu buradan çekmek suretiyle bunun içerisine yerleştiriyoruz. Şurada sıkıştırmadan bunu buradan biraz çekme şansınız var. Buraya ben oltamın ana bedeninden gelen şu halkaya, çok büyük yapmanıza gerek yok. Bazıları çok büyük yapıyor böyle. Gerek yok yani, burada zaten karşı tarafta kullandığım klipsi bir fırdöndü var ana bedende. Direkt onun klipsini buradan geçirtip takıveriyorum. Buraya ekstra bir fırdöndü atmanıza gerek yok. İsteyen tabi atabilir. O tercihen meselesi. Dediğim gibi böyle kayma durumları içinde tekrardan buradan içinden kurşunu itekleyip çektirebilirsiniz. Son noktaya geldiğinde duracaktır zaten. Sonra yine <coughs> bunun içinden de şöyle beş altı santim kadar. Ben altı santime ayarlıyorum bugün. Hemen bir kurşun daha kesiyoruz. Dediğim gibi ben kurşunları atmıyorum. Tekrar bunu buradan içinden kolay hareket ediyor zaten. Dibe kadar kurşunu itekleyip çektiğim zaman bir boşluk oluşuyor. Oluşan bu boşluğun başladığı yerden, yani kurşunun bittiği yerden yan bir şekilde sokup içine itekliyorum tığımı. Yaklaşık yarıya geçtik. Yarıya kadar diyeyim. Geçirtip şöyle yapacağım. Bunu biraz fazla oldu. Şöyle biraz çıkartıp şuradan bir yerden çıkartacağım.
Buradaki kısımda hemen hızlı değişim fırdöndünüzü veya başka bir şey takacaksanız, diğer kısma da eğer fırdöndü takacaksanız bu aşamada yapmanız gerekiyor. Takıyoruz. Kilidimizi kapatıyoruz. Şu şekilde bir pozisyon alması gerekiyor. Gördüğünüz üzere. Sonra bunu buradan böyle hop çekiyoruz arkadaşlar. İçerisine ipini hapsediyoruz. Şöyle bir şey oluyor. Şu fazlalığı kesebilirsiniz isterseniz. Ben kesiyorum çünkü içinde kalsın diye. Ve en son yine boilie tığımız yardımıyla kurşun aparat plastiklerimizi boilie tığımıza geçirtip hemen bunu buradan kilitliyoruz. Aktarıyoruz ipimizin üzerine. Dilerseniz buradan yardım da alabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi rig takmak için şöyle göstereyim. Hazır bir vaziyete geldi red core'umuz. Ben bunları böyle yapıp sonra şöyle hazırlıyorum. Şöyle oltada kullanmak için şu anda hazır arkadaşlar. Rastgele diyorum. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.